Ben bunu girdim. Konuş. Evet Renas, kek nasıl yapılıyor?
Herkese İlk önce yumurtamızı gördüğünüz gibi çırpıyoruz. Sonra şekeri bak. Şurada şeker var.
Tamam.
Azıcık bırakıyoruz bak. Bu kadar bırakıyoruz şunu.
Tamam ama hepsini koymamız lazım.
Evet, tamam.
Tamam.
Direkt koyayım mı?
Evet, onu dolduruyorsun, çırpıyorsun.
Çıp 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 çıp.
Aynen. Bu kadar çırpmamızın sebebi ne peki Renas?
Çünkü şeker böyle yediğimizde ağzımıza girer.
Değil mi? Aynen öyle halası.
Çıt çıt sesler çıkar.
Aynen öylesi. Çok da güzel çırpıyorsunuz Renas Bey. Ondan sonra ne yapacağız? Neyi koyacağız?
Süt.
Sütümüzü koyacağız. Ondan sonra
Unumuzu koyacağız.
tamam, başka?
Sonra da yağımızı koyacağız.
Aynen, ondan sonra ne yapacağız? Fırınlayacağız.
Evet.